Bu bize derin bir şekilde analiz yapmamızı sağlıyor. Hisse senedi özellikle işlem yapan kullanıcılarımız ve Forex'teki kullanıcılarımız için çok fazla yararlı olacak. Burada uyarı eşik değeri var. Burada zaten yanına gelince ne işe yaradığını hepsini yazıyor arkadaşlar. Bizim burada belirli bir skorlama metodumuz var. Şimdi onu canlı canlı göstereceğim size. Burada özel uyarı mesajımız var. Bunu isterseniz Telegram sinyal kanalınıza bile bağlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Yazı tipi boyutundan tutun tablo temasına kadar burada birçok zaten kriter, bütün indikatörlerimi ekliyorum ben. Bilginiz olsun. Analiz edilecek mum sayısı var. Yani kaç mum geriye gidip analiz yapılması gerekiyor. Bunu aktif ederseniz tutarlılık analizine analiz edilecek mum sayısını direkt geliyor. Hatta standardında kaç geliyor? 5 geliyormuş mesela. Ben bunu 20 olarak kullanacağım şimdi. Hatta şöyle hemen tablomuzu da büyütelim. Ben bunu 20 olarak kullanacağım. Burayı da 1 yapacağım arkadaşlar. Tutarlılık eşiği de ne demek? Ben anlatırken sizler de okuyabilirsiniz.